Major'ın ilk aşaması bitti ve ara vermeden ikinci aşamaya geçiş yapıyoruz. İlk aşamadan B sekiz ve Heroic üç sıfır yaparak Nemiga, BetBoom, O G, Tyloo, Legacy ve Lynn Vision üç bir yaparak ikinci aşamaya kaldı. Benim Pick'em'in ilk aşaması yalan oldu. Elmas olma şansımız yok ama altın olma şansımız devam ediyor. O yüzden takımlardan bahsedelim, sonra da Pick'em'e geçelim. İlk olarak bu gruba davet alan takımlardan bahsedelim. Diğer sekizi ilk aşamadan biliyoruz zaten. Falcons m0NESY öncesi P G L Bükreş'i kazandı. m0NESY kadroyu kattıktan sonra da bu performansları düşmedi. Aksine yukarı doğru ivme kazandı. I E M Melbourne'de ikinci, Blast Rivals'ta ikinci, I E M Dallas'ta da üçüncü, dördüncü oldular. Bu üç turnuvada şu an C S'nin en iyi takımı olan Vitality'yi yenildiler. Yani hem grubun favorisi Falcons hem de genel olarak Major'ın favorilerinden. m0NESY etkisi çok büyük takımda. Bir de Kyousuke'yi alacaklarmış. Takımı iyice uçuşa geçirmeye çalışıyorlar sanırım. FaZe'den bahsedelim. Simple'ı kiraladı FaZe fakat tam kadroyla turnuva oynamadılar. Rain'in çocuğu olduğu için bir önceki turnuvayı kaçırmıştı. Yerine Sukuz oynamıştı. O yüzden FaZe'in bu kadroyla ne yapacağı biraz meçhul. Ama yine de gruptan çıkacağına inanıyorum FaZe'in. Simple bazı maçlarda o eski Simple sinyallerini verdi ama o kadar aranın ardından sorun yaşayacağı kesin. Yine de grubun favorilerinden. Virtus Pro'ya geçelim. Virtus Pro'nun son turnuvalarını incelediğimizde çok kötü olduğunu söylesem yerinde olur. P G L Astana ve I E M Melbourne'de berbat oynadılar. Ama kadro tecrübeli isimlerden oluşuyor. Özellikle Electronic gibi bir oyuncu var. Buraları iyi bilir kendisi. Eğer kendi oyunlarını oynayabilirlerse çıkabilirler gruptan. Bir de maçlar best of one olacağı için şansları daha da yüksek açıkçası. Bu aşama için yeterli bir takım. Gelelim belalımız üç D Max'e. üç D Max de tıpkı B sekiz gibi kendi ayarında oynayabilen takımları ezip geçebiliyor. Ki bence Best of one'ların en iyi takımlarından kendileri. Ama Best of three'de öyle bir takımlara yeniliyorlar ki bunlar bizi nasıl yenebiliyor kıvamına geliyoruz. I E M Melbourne ve I E M Dallas ilk on ikiye girdiler. Kötü değiller kesinlikle ama stabil bir performans yok ortada. Bazen kök söktürüyorlar T bir takımlara, bazen de T iki takımlarına yeniliyorlar. Yine tekrar edeceğim. Best of one'ları iyi oynayacaktır bu ekip. Ama Best of three'ler için aynısını söyleyemem. Bir de kendi klasmanından bir üst takım geldiğinde afallama ihtimalleri çok yüksek. Aurora MongolZ gibi sahne tecrübesi az takımları yeniyorlar, orası ayrı. Pick'emlerde başımızın belası Brezilya takımına yani Furia'ya geçelim. Yekindar'ı kadroya kattılar. I E M Dallas'a da ilk on ikiye girdiler. Yani çok bir beklentim yok açıkçası Furia'dan. Bu gruptan çıkma şansları var. Özellikle Lynn Vision gibi takımları yenebilirler. Yani bu kadronun firepower'ı çok yüksek ama bir türlü oturtamadılar. K S R A T olsun, Yuri olsun fena oyuncular değiller. Fakat sürünüyorlar cidden. I G L kararlarından mı yoksa tamamen performans düşüklüğünden mi bilmiyorum, bu takım olmuyor bir türlü. Hep aynı yerde sayıyorlar. Garip bir takım gerçekten. Fallen'ın da artık emekli olma vakti geldi de geçiyor hakikaten. İkinci Brezilya takımından bahsedelim, yani M I B R. Performansları turnuvadan turnuvaya değişiyor. Özellikle E S L Pro League aşama birde rahat çıkmışlardı E S L Pro League'e ama ana turnuvaya bir katıldılar, üç mağlubiyet alıp elendiler. Sonraki I E M Melbourne olsun, P G L Astana olsun ilk sekiz on iki arasında kaldılar. Tier bir takımları zorluyorlar açıkçası ama oyunun sonunu getiremiyorlar. Best of one'larda iyi işler yapabilirler ama Brezilya takımlarına güvenirken iki üç kere düşünün açıkçası. Gerek aşama bir olsun gerek aşama iki olsun inanılmaz fazla Brezilya takımı vardı. Şuraya bir iki tane de Türk takımı gelse ne şahane olur gerçekten. Umarım bir iki sene içinde bunu görürüz. Üçüncü Brezilya takımına yani Pain'e geçiyorum. Pain benim açık ara en çok beğendiğim Brezilya takımı. Ama son üç dört Berbatlar. Tamam, bu turnuvanın best of one maçları var. Belki de en çok Pain'e yarayacak ama iş best of three'lere geldiğinde kötü oynuyorlar. Son üç turnuvada sekiz maç oynamışlar. Hotu'yu yenmişler iki sıfır. Onun haricinde diğer yedi maç kayıp ve sadece MOUZ'dan bir harita alabilmişler. Öyleli berbat performanslar yani. Tabi bu turnuva kendi ayarından bir tık düşük takımlar var. Belki rahat çıkabilirler. Ama bu genel performansları değiştirmiyor maalesef. Bakalım bu inişe bir dur diyecekler mi bugün? Son olarak M seksenden bahsedelim. M seksen ev sahibi bu turnuvada. Tıpkı üç D M X'e söylediğim gibi kendi klasmanın en iyi takımı bunlardı. Ama karşısına MongolZ, G iki falan geldiğinde afallıyorlar. Wildcard gibi, Lynn Vision gibi takımları rahat yeniyorlar bu arada. Yine de bu aşamada çok zorlanacaklardır. Çok fazla denk takım var çünkü. Geçelim pick'emimize. Benim ilk aşama patladığı için burayı biraz sürprizlerle dolduracağım. Benim pick'emime çok takılmayın. üç sıfıra Falcons'u ve üç D M X'i koydum. Falcons yapabilir ama üç D M X tamamen sürpriz olsun diye koydum. Normalde buraya Fury'yi falan koymak daha mantıklı çünkü Brezilya takımlarını artık pick'em yapmak istemiyorum. Ne olursa alsınlar şuralar artık. sıfır üçe de Lynn Vision ve Legacy'yi koydum. Normalde buraya Fury'yi koyacaktım ama Fallen dayıma kıyamadığım için koymadım. Nereye elime atsam bir tane Brezilya takımı çıkıyor. İmdat. FaZe ve Heroic'in bu aşamadan çıkabileceğini düşündüm ama Best of One'larda toparlama ihtimallerini de düşünerek üç bir üç ikiye koydum. Aynı şekilde BetBoom ve B sekizin de aşama bir performansları fena olmadığı için bu gruptan çıkabileceğini düşünüyorum. BetBoom yerine bir sürü takım koyulabilir ama çok da mühim değil. O kadar fazla Brezilya takımı var ki Pain'i buraya koymasam olmazdı. Muhtemelen batıracak ama olsun. Batıracaksa Pain batırsın. Son olarak da Virtus Pro'yu koydum. Deneyimliler fakat kötü oynuyorlar. Best of One olacağı için ilk maçlar onun avantajını kullanıp çıkabilirler gruptan. Eşek değillerse tabi. Siz de pick'eminizi yorumlara yazmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.